Merhaba değerli takipçilerimiz. Bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Bugün Hi-Fi işinin duayenlerinden, eski topraklarından Okan Başçavuşoğlu ile beraberiz. Kendisi bizi evinde konuk ediyor. Biz onu kanalımızda konuk ediyoruz. Bugüne kadar dinlediklerinizden daha keyifli bir sohbet olacağını biliyorum. Çünkü çok eskilerden bugünlere geliyor. Pazar içerisindeki varlığı, hikayeleri, bilgisi hepinize büyük keyif verecek. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler diliyorum. Merhaba Okan Bey.
Merhaba Osman Bey. Öncelikle evime hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu oldum.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Biz kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Çünkü sizin gibi değerlere ulaşmak hem kolay hem zor yoğunluğunuzdan dolayı.
Estağfurullah. Estağfurullah. Teveccühünüz, teveccühünüz. Sağ olun.
Geç tanıştık ama tanıştığımıza son derece memnunum.
Ben de.
Benim işte biraz piyasadan geç haberdar olmam, yurt dışındaki faaliyetlerim bu tanışıklığı engellemiş.
Evet.
Ama olsun, hiçbir şey için geç değil.
Kesinlikle. Çok güzel oldu.
Bugün sizinle kanalımızı takip eden takipçilerimiz için hem sizi tanımak hem sizin background'unuzdan, bilgilerinizden istifade etmek adına bir söyleşi gerçekleştirmek istiyoruz.
Dilimiz döndüğünce teşekkür ederim.
Zannetmiyorum sizi tanımayan birileri çıksın ama gene de usuldendir.
Vardır, yine de vardır.
Okan Başçavuşoğlu kimdir? Oradan başlayalım.
Şöyle başlayalım o zaman, işin A'sından başlayalım. 69'da İstanbul'da doğdum ben. Kendimi bildim bileli hoparlörlere ve ses cihazlarına bir merakım var. Hikaye şöyle başlıyor. Daha ilkokul yıllarındayım. Odamda bir tane küçük Siemens el radyosu, babamın askerliğinden kalma. Çalışıp çalışmadığını bilmiyorum. 6 tane 1,5 voltluk pili selobantla birleştirip onları 9 volt haline getirip bir yerden de bir tane 5 wattlık AFA hoparlör bulmuşum.
Hı hı.
Onu da bir bisküvi kutusuna monte edip amacımız o radyonun kendi speaker'ından birazcık daha işte iyi bir ses vermesini sağ.
İyi bir ses vermek.
Hikaye böyle başladı. Daha sonra yine aynı yıllarda olabilir, bir bayram günü büyük babamlara gidiyoruz.
Kapıdan bir girdik içeri, aman Allah'ım. Bir tane Dual HS130 pick-up, yanında bir tane Grundig RTV 500 salon radyosu, kendi speakerlarıyla falan. Ben bu duali görünce orada eridim işte. O gün ben yani Zoka'yı yuttum bu işte. Gittim hemen yalvaran gözlerle büyük babacığım işte hemen bir Paul Mauriat plağı çıkardı.
Oho.
Kapağı açıldı, düğmeye basıldı. O kolun kalkışı, gidişi, oturuşu, o çıtırtısıyla birlikte o Paul Mauriat'un başlaması, o gün işte o zehir içimize işledi. Tabii bu böyle aşk devam ediyor. O esnada İstanbul'da plakçıların olduğu zamanlar. Cihazları bir tek orada görüyoruz. Evimizde cihaz yok bu arada. Hani bir memur ailesi olduğumuz için öyle bir lüksümüz olmadı hiçbir zaman. İşte dışarıda plakçılarda falan o vitrinlerde ben görüyorum. İşte Akai'ler, Pioneer'lar, metal metal cihazlar falan, o 70'li yılların cihazları inanılmaz bir aşkla böyle seyrediyorum onları. Bu arada İstanbul'a İtalyanlar geliyor Luna Park'a.
Hı hı.
İnanılmaz görkemli oyuncaklar, işte çarpışan arabalar, şunlar bunlar. Fakat adamlar gelirken oyuncaklarının her bir oyuncağın yanına kendi setuplarını da getiriyorlar, müzik sistemlerini. Bir kabin var. Ama o gün tabii yaşım itibariyle olayı çözemiyorum. Yani ne amfi ne speaker falan, çıkan sesler muazzam. Korkunç sesler elde ediyorlar. İtalyanlar da bu işin üstadlarından olduğu için.
Üstadları.
Muhtemelen speakerlar ya RCF kullanıyorlar ya Kabatron kullanıyorlar. Ama şunu gördüğümü hatırlıyorum. Hep turntable dönüyordu içeride.
Hmm.
Plak çalıyorlar. İşte kimler?
Gerçekten.
Boney M'ler, Amanda Lear'lar, Rockettes grubunun şarkıları, o space müzikler, o 79 yılının.
Dönem sanatçıları.
Bu 79-80 falan böyle gitti. Tabii ben bunları gördükçe o hoparlörlere olan ilgim, şeyim inanılmaz artıyor. Tabii 79 yılıydı. Evimize ilk giren müzik cihazı Sunivox marka bir çanta teyp geldi.
Hı hı.
İşte ancak onu alabildik.
Hı hı.
Kapakları açılıyor, speaker oluyor.
Oluyor, açılıyor.
Küçücük bir pick-up platosu var.
Hı hı.
33, 45, 78, bir kaset, bir de radyo, FM radyo ama stereoyu almıyor.
Tamam. Bir de radyo. Ama döneminde müzik seti mantığı bu.
Evet, ama çok gariban bir şey.
Ama şu var, ben onda işte Stüdyo FM'leri, İzzet Öz programlarını falan dinleyip böyle müzik, yani o çocuk şeyimizle, aklımızla veya merakımızla o kültürü biraz, evet, aynen öyle.
Pekiştirmeye başladınız.
O bana yardımcı oldu işte toplulukları tanıma açısından Supertramp'ler, işte Steve Miller Band'ler falan böyle Toto'lar, onları dinleyerek bir yere geldik.
Hmm.
Tabii öğrencilik devam etti, etti, etti. Bir gün şey oldu böyle iş hayatına atıldık. İlk Efes'te başladım ben iş hayatına. Tabii para kazanmaya başladık.
Hı hı.
İlk aldığım şey bir tane Akai 90 yılı, 89 yılı.
Hı hı.
Bir tane Akai GX52 deck tape aldım. Elimde biriktirmişim çünkü kasetlerimi.
Hı hı.
Bir tane CTP-M27 CD player Sony ile başladık. İşte bir tane SX440 Pioneer Receiver, iki tane Sony SSE71, kapı öyle açıldı.
Hı hı.
Ardından tabii Hi-Fi bu sefer kulak habire daha iyisini istediği için tesadüfen elime bir tane NAD 3020 Integrated amfi geçti ki o zaman o amfi şey değil, henüz daha efsane olmamış.
Bir üst level'a çıktı. Amfi geçti. Şimdiki gibi popüler değil.
Evet, bugün 100 amfinin içinde Absolute Sound'da baktığınız zaman 100 tane amfinin içinde olan bir amfidir 3020.
Bir model.
Onu alıyorum. Alıyorum ama böyle metal cihazlara falan meraklı olduğumuz için amfinin tipi yok. Atıyorum yatağın üstüne, eve geliyorum.
Hı hı.
Sonra birkaç saat sonra bir bağlıyorum, aman Allah'ım diyorum. Ben daha önce müzik dinlememişim.
Hı.
İşte Hi-Fi öyle başlıyor. Ardından yine parayı denkleştirerek iki tane Kef speaker o günün şeylerinde, şartlarında 90'lı yılların bookshelf. Öyle Hi-Fi'nin yüksek sadakatin ne olduğunu o şekilde deneyimleyerek başlıyoruz.
Deneyimlemeye başlıyorsun.
Ondan sonra ardı arkası kesilmiyor cihazların. O geliyor, bu gidiyor. JBL L100'ler, Bose 901'ler.
Ama bu arada müzik sektörünün içerisinde yani bu cihazlarla alakalı bir iş yapmıyorsunuz.
Henüz değil.
Hiç, sadece bu işin hobi tarafı.
Sadece hobi olarak. İşte Sony CD değişiyor, ES serileri geliyor yerine. Fakat bu arada bizim takıldığımız o dönem birkaç tane dükkan var Beşiktaş'ta.
Hmm.
İşten çıkıyorum.
Gidiyorum. Bir tanesi Alican abi.
Hı hı.
Buradan çok selamlar olsun kendisine.
Alican Mermertaş.
Can Hi-Fi, Alican Mermertaş. İlk mağazası. Bir de rahmetli bir Atilla abimiz var. 14 Ticaret. Bir ona gidiyoruz. Bir Alican abiye gidiyoruz.
Hı hı.
Orada enteresan cihazlar geliyor. İşte bakıyoruz, alabildiğimizi alıyoruz. Ama ağırlıklı sohbet ediliyor o dükkanlarda. Güzel abilerimiz var gelen. Hepsi rahmetli oldular.
Evet.
Tuncay abi olsun, Bülent abi olsun. Biz de o zaman küçüğüz diyoruz. Abi anlat işte şuur nedir, SM nedir? Onlar da anlatıyor hiç çekinmeden, böyle kulak dolgunluğu falan filan. Yine bir gün Alican abinin dükkanındayım. Kapıdan girdim içeriye. Bir tane Nakamichi 700 tape, metal bilirsiniz, gelmiş.
Evet.
Aman Allah'ım dedim. Ben bunu almalıyım. Yanımda da bir tane Marantz tape duruyor.
Hı hı.
Kaç modeli? 4200 küsur. Yalan söylemeyeyim.
Anladım.
O hani pampotlu, ahşap kasalı, yatay vumetreli, renkli vumetreleri olan.
Anladım, anladım. Anladım, anladım, anladım.
Ama orada değilim ben, Marantz'ta değilim. Nakamishi'ye taktım kafayı.
Takılmayacak gibi değil.
Evet. Oturdum. Biraz sonra kapı açıldı. İçeriye biri girdi, böyle hafif snob.
Hı hı.
Boynunda fotoğraf makinesi. Yanıma oturdu. Gitti Nakamishi'nin yanına.
Allah.
Eyvah dedim ben. Teyip gidiyor. Ben de bu sefer karşı hamle olarak ona Marantz'ın yanına gittim.
Hmm.
Allah'ım diyorum. Bu, tabii aynen.
Hani ilgiyi buraya çekebilir miyim? <laughs>
Bu diyorum nasıl güzel bir teyip. Bu ne biçim kayıt yapar. Bundan daha iyi bir teyip yok. Falan anlatıyorum da anlatıyorum. Arkadaşın şeyi merakı Nakamishi'ye, Nakamishi'den Marantz'a kaysın.
Evet, Marantz'a kaysın.
Neyse biz teyiplerle muhabbetimizi bitirdik. Oturduk koltuğa. Oturmamızla kalkmamız bir oldu. Ben Nakamishi'yi kucakladığım gibi bir tarafa kaçıyorum.
Arkadaş da Marantz'ın yanına gidiyor.
Arkadaş da Marantz'ı almış. Arkama döndüm, tabii ne taşıdığını görmüyorum. O da öbür tarafa koşa koşa kaçıyor. Kim bu arkadaş?
Bilmiyorum kim.
Namı değer Güney Bey.
Aa, İlban.
İlban.
Aa,
İlban'la o zaman tanışmıyoruz.
aa.
Neyse. Eve geldim. Ben Nakamishi'mi kurdum, mutluyum. Çok güzel, harika falan. Zır telefon çaldı. Biri arıyor. Alo dedi, ben İlban. Hatırlayamadım. Ya dedi, Alican abinin dükkanında dedim.
Aha, dükkanda.
Ya dedi Okan, sen dedi Marantz'ı alacaksın diye içim gitti. E dedim kardeşim, madem Marantz'ı istiyorsun niye Marantz'a sulanmadın sen?
Neden gittin Nakamishi'ye bakıyorsun diye.
Niye benim teybime ilgi gösteriyorsun? Ya dedi ben dedi senin ilgini çekeyim oraya diye.
Ay ay ay.
O günden sonra çok sıkı dost olduk kendisiyle. Askerliği bile aynı yerde yaptık. Hala görüşürüz.
Buradan kendisine bir selam gönderelim.
Buradan kendisine selam. Çok sevdiğimiz bir arkadaş. Bu işte de hakikaten vintage işinde de gerçekten işini hakkıyla yapan, emek sarf ediyor.
Yapan, bilen. Evet, evet.
O yazılar, araştırmalar, cihazlara göstermiş olduğu ilgi, onları temiz tutmak, günlük kondisyonlarında, dönem kondisyonlarında tutmak falan gerçekten takdire şayan işler.
Kolay değil. Kolay değil.
Bunun gibi çok böyle güzel iş yapan arkadaşlarımız var zaten bu piyasada. Gerek vintage ikinci elde olsun, gerek sıfırda olsun. Bu işin gerçekten hakkını veren
Peki şimdi hazır konu buraya gelmişken birazcık ben kendi kafamdaki sorulardan geleyim.
arkadaşlar var. Evet. Buyurun.
Farklı kişilerle tartışıyorum. Siz de bu işin kökünden gelen birisiniz.
Estağfurullah.
Oradaki hikayelere gireceğiz yine de. Geldiğimiz gün itibariyle şöyle bir tartışma var. İşte vintage cihaz iyidir, kötüdür.
Evet.
Ayakta tutmak kolaydır, zordur.
Evet.
Ya da işte bunlara bu kadar para vermek yerine işte çağ dijitale doğru gidiyor, dijitale doğru kayalım.
Hı hı. Evet.
Ya da ne bileyim işte modern cihazlar alalım. Şimdi satışın içinde de bulunmuş birisi olarak ve hala kesintisiz hobiye devam eden birisi olarak sizin bu konudaki düşünceniz nedir?
Evet.
Yani görüyorum siz de vintage kullanıyorsunuz şu anda ve biliyorum ki ultra markaların, ultra sistemlerin içinden geçtiniz.
Evet.
Ama hala bugün vintage'ı tercih etmenizin ya da elinizde olmasının sebebi diğer cihazların ekonomik olarak ulaşılamaması mı?
Hayır.
Yoksa bu cihazlara verdiğiniz kıymet ve bunlardan aldığınız keyif mi?
Hayır. Osman Bey, bu bir tercih meselesi. Bu hobide herkesin kendine göre yaşanmışlıkları vardır.
Hı hı.
Sizin hayatınızda size iz bırakmış neler varsa Onları devam ettirebilirsiniz. Veya o sayfayı unutup yeni sayfalar açabilirsiniz. Bu kişiden kişiye göre değişir.
Hı hı. Değişir.
Bazı insanlar vardır işte benim gibi o dual pick-up'ın şeyini size göstermiş olduğu o ilk intibayı vuruldum ve o dual pick-up şu anda burada duruyor.
Ya o ilk gördüğünüz andaki vurulduğunuz, değil mi?
O pick-up budur. O büyük babamdaki pick-up.
Anladım.
Demiş ki ben öldüğüm zaman Okan'a verin o pick-up'ı.
Ya, değil mi?
Ve ben onu saklıyorum. Benim işte müziğe başlamam.
Yani paha biçilemez bir şey bir de.
Şimdi ben buna saygı duymak durumundayım. Ben başkası olsa belki bu kadar özen göstermeyebilir, satabilir, bir üst modelini alır. Hayır, olay o değil. Şimdi vintage konusuna geleceksek vintage bir tarz meselesidir.
Hı hı.
Hani evinizin tasarımına veya sizin beğeninize, yani siz o kanaldaysanız zaten vintage alırsınız.
Hı hı.
Ha, vintage'la birlikte güncel cihaz da alabilirsiniz.
Hı hı.
Bunları yapan insanlar var. Yani ama bu kadar korkulacak şeyler değildir.
Hı hı.
Bugün hala birçok cihaz sizi yormadan, fazla bir böyle masraf istemeden çalışabiliyor.
Kondisyonda durabiliyor.
Yarı yolda. Tabii burada nasıl bakıldığı, tabii ne beklediğinizde.
Biraz da ne beklediğinizle de alakalı.
Şimdi bir vintage cihazı alıp 79 model bir aleti alıp ben bununla Nirvana yapacağım. Yok. Zaten o vintage cihazları kullananların dinledikleri müziklere baktığımızda o dönem müziklerdir.
Dönem müzikleri değil mi?
İşte Gülden, Karaböcekler, Ferdi Özbeğenler, isim vermekte bir sıkıntı yok değil mi?
Hiç, hiç.
İşte Zeki Müren dinler, onunla keyif yapar. Onun ışığını seyreder vintage cihazın, o sesinden öte onun düğmesini, işte dokusunu, ahşabını, onu seyredecektir.
Hı hı. Hı hı.
Onun ses ikinci veya üçüncü plandadır. Onun için de bir beklenti yoktur. Ha, dijital dediğimiz zaman dijitalleri de uygulayabiliriz. Yani bir streamer alıp bunlara
Hı hı. Aynı sesi yansıtabiliriz.
takılabilir. Yani güncel, işte bugün artık her şey cep telefonundan dinleniyor. Spotify'lar, Qobuz'lar var.
Hı hı.
Bunları o cihazlara da adapte edebilirsiniz.
Peki bir de şeyi sormak istiyorum. Şimdi bir kavram karmaşası var. Vintage ne, ikinci el ne? Yani ikisi aynı şey midir? Yani atıyorum, özür diliyorum sözünü kestim.
Şimdi vintage dediğiniz,
5 sene önce alınan cihaz sattığında da bu vintage'e girmez herhalde, değil mi?
Hayır, yok, yok. Şimdi vintage dediğiniz şey belli bir yaşı aşmış olması gerekiyor.
Ya klasik otomobil gibi aslında.
Klasik otomobil gibi. Yani en az böyle 30-40 yaşında olması gerekiyor vintage dediğimiz şeyin.
Hı hı.
Şimdi vintage vardır, pop art vardır, farklı farklı kavramlardır.
Cihazın. Hı hı.
Kimi biçimsel olarak, kimi de yıllarının şeyinden dolayı o kavramları, işte vintage kavramını hak ederler.
Hı hı.
Tabii ki belli bir yaş üstünde
Belli bir dönemi temsil eden cihazlar.
belli bir dönemi temsil etmesi gerekiyor o makinenin ki ona vintage diyelim.
Hı hı.
İkinci el nedir dedim. Zaten otomatikman ikinci el oluyor vintage cihaz.
Ya aldım.
Şimdi 45 yaşında bir cihazı
Ama Türkiye'de şöyle bir kavram da var. Yani ben bir cihaz aldım, geçen sene aldım, satıyorum. Adam buna da vintage demeye başladı da.
öyle bir şey yok.
Ha, onu vurgulayalım istedim aslında.
Osman Bey, öyle bir şey yok. O ikinci el.
Hı hı.
Yani aldınız sıfır cihazı, kutusunu açtınız, bir müddette kullandınız, tekrar kutusuna koydunuz. Ha, siz bunu bilmeyene sıfır diye de verebilirsiniz.
Hevesinizi aldınız evet.
Yani bir senelik bir cihaz temiz kullanılmışsa kutusuna kondu mu sıfır gibi denebilir. Tabii sıfır demek yanlış olur.
Tabii ki.
Ama kalkıp ona vintage demek yersiz bir şey.
Evet. Yani piyasada birazcık böyle yanlış kavramlar görüyorum.
Yani kavramları doğru kullanmakta, doğru bilmekte her zaman fayda var.